Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz bilgisayardan program kaldırma. Bunun için denetim masasındaki program kaldır ekleyi de kullanabilirsiniz. Özel programlar var. Onları da indirip kurabilirsiniz. Ama ben bugün denetim masasında olan özelliği anlatacağım arkadaşlar. Şimdi buradan denetim masasına giriyoruz. Programlar, program kaldırı tıklıyoruz arkadaşlar. İşte program bilgisayarın sisteme kurduğu bütün programlar burada arkadaşlar. Şimdi buradan gereksiz ne kadar program varsa istediğinizi kaldırabilirsiniz. Mesela ben şurada bir program var. Ona tıklıyoruz. Kaldır diyorum arkadaşlar. O programı otomatikmen kaldırdı. Diğer programlarda öyle. Yalnız bir de şöyle bir şey var. Mesela nasıl diyeyim? Internet Messenger Download diyor. Bu program belki şurada veya arka planda çalışıyorsa ki şayet arkadaşlar, sağ tık görev yöneticisi ya da bilgisayardan şuradan görev yöneticisi diyoruz. Bu Windows 10 olduğu için farklı biraz daha, 8'de falan, 7'de de farklı arkadaşlar. Şimdi bakın burada çalışan bir sürü program var. İşte video programları, internet messenger download. Eğer bu programlar burada arka planda çalışıyorsa ki şayet kesinlikle o programı kapatmanızı ister. O yüzden şöyle o programın üstüne sağ gelip görevi sonlandır diyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında yani işte Camtasia, bu programı kaldırmak istiyorsunuz. Yine buraya gelip bu programı sağ tık görevi sonlandır diyorsunuz. Ondan sonra eğer ki başlangıca geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın başlangıçta da eğer bu programlar çalışıyorsa ki şayet şurada etkin yazar. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Burada etkin. Bunu sağ tık devre dışı bırak diyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu etkinleştireyim. Bu benim işime yarıyor. Sağ tık başlangıca geliyorsunuz. Buradaki programları kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar devre dışı bırak diyorsunuz. Yoksa denetim masasından bu programı kaldırmaz arkadaşlar. Şu an işte bunlar devre dışı etkin, devre dışı etkin. İşte buradan o özellikleri şey yapıyorsunuz ve otomatikmen kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.